Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: "İzâ mudihal fâsiku gadiber Rabb." Bir fasık bir mecliste met edildiği zaman Cenab-ı Hak gazap eder. Vehtezze lidâlikel arş. Cenab-ı Hak gazap ettiği zaman da arş titrer. Ya da fasık met edildiği anda arş-ı alâ titrer. Bu o kadar büyük bir hatadır. Fasık met edildiği zaman Cenab-ı Hak gazap eder ve arş-ı Rahman titrer. Bu yapılan yanlışın şiddetinden dolayı. Şimdi bu hadis-i şerifi birazcık daha anlamaya gayret edelim bakalım. Fasıkın methedilmesi Allah Teala'nın gazabına konu bir iştir. Fasık derken kim oluyor fasık? Elbette fasık caddeden çıkana deniliyor. Kafire de fasık ifadesi kullanılıyor. Vallahu la yehdil kavmel fasıkin. Allah Teala fasık olan topluluğu hidayet etmez. Yani buradaki fasık küfürde ısrar eden kimselere hidayet etmez. Anlamıyla Kur'an-ı Kerim'de fasık ifadesi kafir olarak da kullanılmış. İmanı terk edene de fasık denir. İbadeti aleni terk edene de fasık denir. Hak olan bir hakikati, müdellel bir hakikati inkar eden, reddeden, ona sırt çevirene de fasık denir. Aşikare olan bir haramı işleyene de, bir emri terk edene de fasık ismi verilir.